Bir kamyon kasasında bir metre genişliğinde üç metre yüksekliğinde olan ve K noktasından zemine sabitlenmiş M kütleli bir dolap taşımaktadır. Dolap yatayda hareket etmediğine göre kamyonun dolabı devirmeden götürebileceği maksimum ivme aşağıdakilerden hangisidir? Dolabın aşağı doğru M G ağırlığı vardır ve kamyon A ivmesiyle hareket ediyor. Dolayısıyla A ivmesiyle hızlandığı için dolabın merkezine, kütle merkezine M A kuvveti etki eder ters yönde. Dolap K noktasından sabitlenmiş. Dolayısıyla K noktasına tork alalım. Bakın M A çarpı dik uzaklık, dolap üç metre olduğuna göre yarısı bir buçuk metredir. Eşittir M G çarpı yine dik uzaklık, bakın genişliği bir metre olduğuna göre yarısı bir bölü iki metre yapar. Buradan M'ler gider. üç bölü iki A eşittir G bölü ikiden ikiler giderse A eşittir G bölü üç bulunur. Demek ki kamyon G bölü üç ivmesiyle hızlandığında dolap hareket etmez. Doğru cevap A seçeneğidir.